Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle çamaşır makinesi için toz deterjan yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayayım. 2 yemek kaşığı boraks. Ben boraksı kullandığım için şöyle fazlaca aldım. Bunu eczaneden alabilirsiniz arkadaşlar. Eczane daha temiz oluyor. Boraks bir mineraldir. Yenmiyor, içilmiyor ama kozmetikte veya deterjanda kullanılıyor. Eğer ilginiz varsa bu alana böyle fazlaca alabilirsiniz. Elinizin altında bulunsun. Yani eğer deterjan yapacaksanız gerçekten işe yarıyor çünkü. Sonrasında çamaşır sodamız var. Çamaşır sodasını da marketlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben de markette buldum. Başka yerlerde satılıyor mu bilemiyorum çok fazla. Karbonatımız var. Karbonatı da marketlerden, aktarlardan bulabilirsiniz. En sonda koku vermesi için menekşe yağı kullanacağım ben. Menekşe yağı çünkü gerçekten deterjan gibi böyle fresh bir koku veriyor. Güzel böyle temizlik kokusunu andıran, aynı zamanda çiçek gibi bir kokusu var. Tam deterjana yakışır bir koku bence. Kokusunu bilenler bilir, beni anlayacaktır ne demek istediğimi. Evet, şimdi başlıyorum. 2 yemek kaşığı boraks kabımıza döküyoruz. Dolu dolu 2 yemek kaşığı olacak. 2 yemek kaşığı çamaşır sodası. Aynı şekilde. 1 yemek kaşığı da karbonat. Ekliyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Bu formül sadece çamaşır makinesi için arkadaşlar. İlerleyen günlerde bulaşık makinesi için de deterjan formülü, matik deterjan paylaşacağım. Sabun rendeleyip kullananlar da var ama araştırmalarıma göre, okuduğum kadarıyla sabun sanırım zaman içinde kireçlenme veya borularda tıkanma yapabiliyormuş. O yüzden hem de görünüş açısından ben çok beğenmiyorum. Çok güzel görünmüyor. Görünüşe ben önem verdiğim için hani bu tarz bir formül kullanmak istedim. Bildiğiniz deterjan gibi bakın. Şimdi bunun içine koku vermesi için menekşe yağı ekleyeceğiz. Yoğun olmasını isterseniz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ben 4 damla ekleyeceğim.
Kokumuzu ekledik. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Keşke duyabilseniz. <laughs> Deterjan tarzı ürünlerde, yani o tarz bir şey yapacaksanız böyle temizlik amaçlı menekşe yağını kesinlikle kullanın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ben çok seviyorum. Tam böyle temizlik ürünlerine yakışan bir kokusu var. Evet. <clears throat> Deterjanımız hazır. Kokumuzu da ekledik güzelce. Bunu normal marketten aldığımız deterjanlar gibi çamaşır yıkama gözüne bir kaşık dolu dolu, 2 kaşık koyuyorsanız veya 1,5 kaşık koyuyorsanız ona göre ayarlayıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bulaşık makinesinde kullanmayın bunu. Çünkü neden? İçine çamaşır sodası koyduk. Yani çamaşır makinesi için bir formül oldu bu. Bulaşık makinesi için olanı ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. O daha böyle tuz, limon tuzu gibi bir formül olacak. <clears throat> Şöyle göstereyim. Çamaşır makinesi için deterjanımız hazır arkadaşlar. Bunu eğer marketten almak istemiyorum diyorsanız belirttiğim oranları arttırarak kilo hesabı şeklinde hesaplayıp fazla yapabilirsiniz. Yarım kilo, 1 kilo, 2 kilo ne kadar isterseniz. Denemek isterseniz öncelikle böyle bir az bir şey yapıp benim gibi deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video